Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Ahmet Hamdi Akseki hocamızın Ahlak Dersleri kitabının 26. dersini bugün yapacağız. Konumuz hakkı hürriyet ve hakkı tasarruf. Hürriyet hakkı, özgürlük bugünkü ifadesiyle ve tasarruf hakkı. Bir insanın mülk edinip elinde kendisine ait olduğu malı tasarruf etme, kullanma hakkı. İnsana yaratılışıyla verilen tabii hakların ikincisidir bu. Yaşam hakkından sonra hürriyet hakkı tabii haklardandır. Düşüncede, düşüncelerini söylemede ve düşüncelerini yapmada hür olmak. Hürriyet hakkı dediğimizde bunları anlayacağız. Yaşam hakkı tabii bir hak olunca hayatın devamı için gerekli olan dilediği gibi düşünme, düşündüğünü söyleme ve yapmak da tabii hak olması gerekir. Başka türlü hayatın korunması mümkün olmaz. Çünkü amellerimiz düşüncelerimizin sonucudur. Fikir ve düşüncelerimiz bizleri yönlendirir. Dolayısıyla düşünce hürriyeti tabii bir haktır. Fikir ve düşünceye tahakküm ve baskı aslında dolaylı olarak insanın iradesini yok etmek olur. Ki bu Allah'ın her insana vermiş olduğu iradeyi, cüz'iyeyi çalmak olur. Aslında düşünce ve iradeye doğrudan doğruya tahakküm mümkün değildir. Kişinin ne düşündüğü dışarıdan bilinmez. Fakat dolaylı olarak bazı vasıtalarla iradeye tahakküm mümkündür. Bu da kişiyi tutuklayarak veya fikrini söylemesine engel olarak iradesine tahakküm edilir. Fikir hürriyeti ile amel hürriyeti bir ve beraberdir. Birbirlerinden ayrılamaz.
Her ikisi de mukaddestir ve tecavüzden masumdur, korunmuştur. Sonuç olarak insanın hayat hakkından sonra hürriyet hakkına sahip olması zaruridir. Hem kişi bu hakkını koruyacak, hürriyet hakkını, hem de başkasının hürriyet hakkına tecavüzde, saldırıda bulunmayacak. Hürriyet hakkını üç şekliyle kişi elde etmelidir. Fikir yani düşünce hürriyeti, söylem, beyan hürriyeti ve eylem, amel, düşüncesini yapma hürriyeti. Evet, düşünce, düşündüğünü ifade ve düşündüğünü yapma hakkı. Hürriyet hakkı dediğimizde bu üç hakkı birlikte düşüneceğiz. Hürriyeti efkar, efkar fikrin çoğuludur. Düşünce hürriyeti, hürriyeti beyan, hürriyeti amel ve hareket taarruzdan masumdur. Saldırılardan korunmuştur, korunmalıdır. İnsanı diğer canlılardan ayıran hürriyet öyle bir zaruri haktır ki hiçbir baskı ve saldırı olmadığı müddetçe insan ne kendi hürriyetinden zerre feda etmeli, vazgeçmeli, ne de başkasının hürriyetine tecavüz etmelidir. Bu bir haksızlık ve zulüm olur. Fikir hürriyeti, itikat, inanç hürriyetini de barındırır. Çünkü itikat, inanç, düşüncenin bir şeklidir. Binaenaleyh felsefi ve toplumsal işlerde fikir hürriyetine, dini ve vicdani işlerde ise inanç hürriyetine, ibadet hürriyetine hürmet vaciptir, gereklidir ve bu bir görevdir. Peki bunun bir sınırı yok mudur? İnsan sınırsız bir şekilde düşünebilir ve düşündüğünü istediği şekilde sınırsız bir şekilde söyleyebilir ve sınırsız bir şekilde amel edebilir. Efendim bunları yapabilir mi? Bunun bir sınırı yok mudur? İnsan her düşündüğünü söyleme ve yapma hakkına sahip midir? Şimdi bu konuları tek tek inşallah açacağız. Hürriyeti efkar ve vicdanın hududu, sınırı.
Fikir ve vicdan hürriyetinin sınırı yoktur değerli kardeşlerim. Düşünce, fikir ve vicdani hal açığa çıkmadığı müddetçe bir sınır ile sınırlandırılamaz. Şu kadar düşüneceksin, şöyle düşüneceksin, şöyle inanacaksın denilemez. Bunu kontrol de mümkün değildir. Herkes dilediği gibi inanır, düşünür, kendi din ve mezhebini diğerlerine tercih edebilir. Bununla birlikte kimsenin dini inancına ve mezhebine taarruzda bulunamaz. Edyan taarruzdan masumdur. Dinler saldırılardan korunmalıdır. Hayat-ı diniye asla cerihadar edilemez, yani yaralanamaz. Tabii bir kaidedir değerli kardeşlerim bu söylediğim. Dolayısıyla düşünce hürriyetinin sınırı yoktur. Kişi istediği şekilde sınırsız düşünebilir. Fakat bizim ehl-i sünnet inancımıza göre güzel düşünmek sevap gerektiren, sevap kazanılan bir haldir. Kişi güzel düşündüğünde bir sevap kazanır, kötü düşündüğünde günah kazanmaz ve kötü düşüncelerden, fikirlerden kişi kendini korumalıdır gibi bir hüküm, bir tedbir İslam hukukunda, İslam ahlakında vardır. Hürriyeti beyan ve bunun sınırı. Yani düşüncenin sınırı yoktur ama düşündüklerini söylemenin sınırı var mıdır? Şimdi bu konuya değineceğiz. Düşünce ve vicdan hürriyeti olanın düşüncesini beyan etme, söyleme hakkına da sahip olması gerekir. Çünkü söylemek düşünmenin dışa vurulan şeklidir. Şu kadar ki beyan hürriyeti mutlak olmayıp bunun bir haddi ve sınırı vardır. O da bir insanın fikrini, düşüncesini açıklama hürriyetinin sınırıdır. Diğer bir insanın hürriyetine kadardır. Bizim düşüncelerimizi açıkladığımızda diğer bir insanın hürriyetine tecavüz etmeyeceksek fikirlerimizi açıklayabiliriz. Başkasının hürriyetine saldırı hududuna geldiğinde orada durmak gerekir. Başkasının hürriyetine tecavüz olursa tecavüz edenin hürriyeti elinden alınır değerli kardeşlerim.
Her insan istediği gibi düşünebilir. Dilediği gibi inanır. Fakat her düşündüğünü söyleyemez. İnancının sınırsız propagandasını yapamaz. Fikirlerini ve vicdani kanaatini açıkladığında içinde yaşadığı memleketin ve toplumun inancına, hukukuna ve değerlerine dikkat etmek, orada durmak mecburiyetindedir. Bu anlamda düşüncesini anlatmada sınırsız bir hürriyet, özgürlük hakları kişinin yoktur. Son derece önemli bir kısımdır burası. İnsan dilediği gibi düşünebilir ama düşüncelerini beyan ederken, söylerken içinde yaşadığı toplumun dini değerlerine, kültürüne, ahlakına, hukukuna riayet edecek değerli kardeşlerim. Bir insan fikren ve itikaden toplumun inancına ve düşüncesine muhalif olabilir düşünce bazında. Fakat düşüncelerini açıklayıp sözlü ve fiili olarak propagandaya başlar ve toplumun inancı ve yaşamına sözlü ve fiili tecavüzde bulunursa o kimsenin hürriyeti elinden alınır. Hürriyeti vicdan vardır. Dilediğini hürriyeti vicdan vardır. Dilediğimi söylerim ve yaparım demeye hakkı yoktur. Mesela Ramazan-ı Şerif ayında oruçlu insanların yanında oruç tutmayanların açıktan göstere göstere yiyip içmeleri hürriyeti vicdana karşı açık bir tecavüzdür. Bu hareketinden dolayı onu uyarmak asla onun hürriyetine saldırı değildir. Açıktan oruç yiyen bir kişi ben hürüm, böyle düşünüyorum ve düşündüğümü böyle uyguluyorum deme hakkına sahip değildir. Efendim toplumda, Müslüman bir toplumda yaşıyorsa o toplumun dini kurallarına, kültürüne riayet etmesi, en azından saygı duyması gerekir değerli kardeşlerim. Ve ben böyle inanıyorum, dilediğim gibi davranırım kişi dememelidir. Esasen medeni ve sosyal bir insan hayatını içinde yaşadığı toplumun hayatına göre ayarlamalıdır.
Toplumun inancına ve yaşamına saldırı olarak algılanacak davranışlardan sakınmalıdır. Bunun başka bir örneğini de verebiliriz. Hindistan'da yaşayan Müslümanlar Kurban Bayramı'nda inek kurban etmemelidir. O toplum ineği kutsal olarak görüyorlarsa, öyle inanıyorlarsa onların gözleri önünde onların kutsallarını kesmek anarşi ve şiddet ortaya çıkaracaktır. Dolayısıyla buradaki anlatmak istediğimiz mevzuya son derece önemlidir. Müslüman bir toplumda yaşayan insanlar, Müslümanların dini değerlerine, hukukuna, kültürlerine dikkat edeceği gibi Müslüman olmayan toplumlarda yaşayan Müslümanlar da içinde yaşadıkları toplumun inançlarına, kültürlerine, değerlerine dikkat etmek mecburiyetindedirler. Toplumun inancına ve yaşamına saldırı olarak algılanacak davranışlardan sakınmalıdırlar. Yoksa toplumun huzuru bozulur, hem kendi hem de başkaları zarar görür ve üzülür. Sonuç olarak insan beraber yaşadığı toplumun kültür ve adetlerini, inanç ve törenlerini bilmeli ve onları tahkir etmemekle mükelleftir. Doğru olduğuna inanmayabiliriz, yanlış görüyor olabiliriz ama o toplumun inancı öyleyse oraya da saldırıda bulunmak hakkımız yoktur. Bu kendisi için toplumsal bir borçtur böyle davranmak. Bu borcu ödemeyenler toplumdan hürmet bekleyemezler. Eğitim hürriyeti, bir eser, bir kitap yazma ve bu eseri basma hürriyeti, hürriyeti telif ve hürriyeti matbuat aynı şekilde beyan hürriyeti gibidir, sınırları vardır. Bunu da anlatmış olduk. Hürriyeti hareket ve amel, düşündüğümüzü yapma, eylem. Düşünce hürriyeti, açıklama hürriyeti olan bir insanın itikadına göre yaşama ve hareket etme hürriyeti de olmalıdır. Bu bir haktır. Fakat bu da açıklama hürriyeti gibi sınırlıdır. Toplumun hukukuna, inancına, kültürüne zıt ve muhalif ise diğerlerinin hukukuna tecavüz etmemek şartı ile kayıtlıdır. Bu anlamda mutlak hürriyet ve özgürlük yoktur değerli kardeşlerim. Bu durum hürriyeti kısıtlama, sınırlandırma değildir, güzelleştirmedir.
Hareket hürriyeti bu şartla kayıtlı olmazsa ortada hürriyet kalmaz. Sonunda da iş güçlü olanın güçsüz olanı ezmesine kadar gider. Bu da dikta yönetimi olur. Değerli kardeşlerim, bu bir zulümdür. Halbuki İslam hukukuna göre bir toplumda her ferdin huzur ve güveni istenmektedir. İslamiyet'te hürriyetin konumu başlığı altında şunları söyleyebiliriz. İslam dini insanın mutluluğunu, huzurunu, güvenini tesis eden ve koruyan bir din olduğundan kişiye özgürlük hakkı, hakkı hürriyet verilmiştir. Başkalarının hakkına, hukukuna tecavüz ve saldırı olmamak şartı ile her insanın hürriyet hakkı vardır. Dilediğini düşünebilir, düşüncelerini söyleyebilir, beyan edebilir ve düşüncelerini harekete ve eyleme, amele dönüştürebilir. Başkalarının hakkına tecavüz etmediği müddetçe. İslam hukukunda kişi kendi haklarına, şeref ve onuruna sahip çıkmalı, aynı şekilde kimsenin hak ve hukukuna tecavüz etmemelidir. İnsan hakkı olmayan şeyleri tasarrufta hür olmadığı gibi edep, akıl ve maslahatın hilafına olan hareketlerde de hür değildir. Hürriyet hakkını korumanın şartları. Birinci olarak kendi haklarını ve vazifelerini kişi bilecek. Bu kadar bir ilme sahip olmalıdır. Haklar bilinirse korunur ve savunulur. İkinci olarak hakkı olmayan şeylere el uzatmamak, onları kabul etmemek veya başkasının hakkına tecavüz etmemek, şeref ve onuruna kişi sahip olmalıdır. Üçüncü olarak İslam adaletinin koymuş olduğu kanunlara itaat etmelidir. Dördüncü olarak batıl olana inanmayacak kadar izzet sahibi olmalıdır. İşte aklı başında olan ve bu dört vasfı barındıran herkes hürriyet hakkına sahiptir.
Bir başka hak, tabii haklardan bir diğeri yaşam hakkı dedik, hürriyet hakkı dedik. Üçüncüsü de hakkı tasarruftur. Tasarruf hakkı da tabii haklardandır. Bir insanın kendisine ve başkasına zarar vermemek şartı ile malik olduğu, sahibi olduğu bir şeyi, bir malı olur, başka bir şey olur, istediği gibi kullanma hakkına sahip olmasıdır. Tasarruf hakkı. İnsanın hayat hakkı olduğu için onu korumak ve zaruri ihtiyaçlarını karşılamak için çalışarak say ve amel neticesinde ele geçmiş olan, kazanmış olduğu şeyleri hakkı temellük dediğimiz mallarını mülk edinmiş, sahibi olmuş. İşte bu mallarını dilediği şekilde tasarruf hakkı vardır. Hiç kimse bundan mahrum bırakılamaz. Sadece kanunların gerekli kıldığı ve zaruri olarak malına el konulmuş, satışı durdurulmuş ise bunlar müstesnadır. Mülkün sebepleri şunlardır. Özellikle mülkün manasını bilmeliyiz. Sonra mülk edinmenin sebeplerini anlatacağız. Mülk, filan şey benimdir sözünden anlaşılacağı gibi başkalarının menfaat ve tasarruf hakkı olmayan bir malın bir ferde veya cemiyete tahsisidir. Ferde tahsisi, fert özel kişi, cemiyette tüzel kişi olarak bir şirketin malı, bir derneğin malı gibi efendim bir malın tahsisi özel kişiye veya tüzel kişiye tahsisine efendim mülk diyoruz. Mülk edinme diyoruz. Bu tahsisattan sonra o kişi dilediği şekilde malını tasarrufa kullanmaya sahiptir. Fakat bu mal bir ferde veya cemaate nasıl tahsis edilir? Şimdi bunları sayalım. Mülk edinmenin, mal edinmenin 5 sebebi yolu vardır. İkisi aslidir, üçü de fer'i sebeplerdir. Birincisi mülk edinme, mal edinmenin birinci sebebi sa'i ve amel, yani çalışarak, kazanarak elde edilen mal. Demek ki çalışmak ve kazanılarak mal elde edilir. Bu bir. İkincisi istihkak.
Bir hak olarak mahkeme kararıyla veya haciz yoluyla hakkı olan bir malı elde etmek, istihkak. Bu şekilde de mal kazanılır, elde edilir. Üçüncüsü zıman dediğimiz herhangi bir zarardan doğan ve tazmin edilen, tazminat olarak elde edilen bir mal. Bu da kişinin mülküne geçtiği andan itibaren efendim bir zarar karşılığı elde edilmişse zıman bu malın temlik sebebi oluyor. Dördüncüsü tekabbül, verilen bir hediye, bir bahşiş olarak kabul edilen bir değer, bir mal. Yine kişi bunu alabilir, kendi malı olur. Bir hediye olarak verilmiştir veya bir bahşiş olarak verilmiştir. Beşincisi de halfiyet, birine ait olan bir malın o kişinin ölümüyle başkasına geçmesi, miras yoluyla veya vasiyetle elde edilen mal, halfiyet dediğimiz mal da mülk edinme sebeplerinden biridir. Tüm bu yollarla elde edilen malı kişi tasarruf yetkisine sahiptir. İslam dini insanın mülküne hiçbir sınır koymamıştır. Dilediği kadar kişi zengin olabilir. Tabi hakkını verecek, tasadduk, zekat, fitre, kurban, İslam hukukundaki zenginliğin efendim hakkını vermesi şartıyla. Ama İslamiyet aynı zamanda genelin menfaati, yoksul ve fukaranın hakkı olarak öşür ve zekatlarını hak sahiplerine ödemekle mükellef kişiyi kılmıştır. Bunun dışında her insanın mal elde etme ve malını tasarruf etme hak ve yetkisi vardır değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimiz burada bitmiş oluyor. Rabbim İslam ahlakı ile ahlaklanmayı cümlemize nasip eylesin. 27. dersimizde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.